Niğde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile kırk Yiğit Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü'nün ortaklaşa düzenlediği Geleneksel Parkur Okçuluğu Ömer Halis Demir Kahramanlık Kupası Gümüşler Beldesi'ndeki dağlık alanda büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Bu önemli etkinlik, Türkiye'nin dört bir yanından gelen sporcuları Niğde'de buluşturdu. on sekiz farklı ilden toplamda yüz on sporcunun katılım gösterdiği yarışmada sporcular on kişilik gruplar halinde arazinin çeşitli noktalarına yerleştirilen hedeflere ok atışı gerçekleştirdi. Müsabaka, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Niğde Gençlik ve Spor İl Müdür Yardımcısı Mehmet Emin Vural, sporculara başarılar dileyerek bu yıl ilki düzenlenen yarışmanın geleneksel hale getirilmesinin planlandığını belirtti.
Ömer Halis Demir Kahramanlık Kupası düzenlemekteyiz. Ee, yüz on sporcumuz katılıyor. Şu anda on sekiz farklı ilden e, geldiler. E, on bir ayrı gruba ayırdık. E, onarlı gruplar halinde. E, arazinin e, değişik farklı yerlerinde konuşlandırılmış e, üç boyutlu hedeflerimiz oldu. E, yirmi üç tane ayrı hedefimiz var. Ayı, tilki, güvercin, kuş vesaire. E, bu hedeflere atış yapılacak. O hedeflerin çeşitli yerlerine göre puanlamaları var, puanlama sistemleri. E, grup liderleri o puanları yazarak e, inşallah gün sonunda e, derecelendirmeleri yapacağız. E, federasyonumuz, e, belediye, belediyemiz, e, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz e, gerçekten büyük desteği var. E, kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu konuda. E, inşallah bu gibi e, faaliyetler daha da artacak, daha da büyüyerek devam edecek. Ve geleneksel okçuluk e, gerçekten her gün, her geçen gün e, çok daha fazla e, rağbet var. E, her sene e, üzerine ekleyerek, katlayarak devam ediyor. Antrenör sayımız e, her sene sürekli artıyor. E, sporcu sayımız da dolayısıyla artıyor. E, evet, Türkiye'de geleneksel Türk okçuluğuna e, olan ilgi e, gün geçtikçe artıyor ve artmaya devam edecek inşallah.